Herkese merhaba, ben Emre. Bu videomuzda bilgisayar bilimlerinin temeli olan sayı sistemlerini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Bilgisayar ve bilgisayar bilimlerinde dört farklı sayı sistemi kullanılır. Bunlar binary, ikilik sayı sistemi, octal, sekizlik sayı sistemi, decimal, onluk sayı sistemi ve hexadecimal, on altılık sayı sistemi. Öncelikle günlük hayatta kullandığımız desimal sayı sistemine bakalım. Desimal onluk sayı sistemidir. Bu sistemde sıfırdan dokuza kadar on farklı rakam kullanılarak sayılar oluşturulur. Günlük hayatta kullandığımız tüm sayılar bu sisteme örnektir. Tabi onlu sayı sistemi diyoruz. Bunu birazcık analiz edelim. Örneğin beş yüz kırk yedi sayısını ele alalım. Bu sayı beş yüz, kırk ve yedi sayılarının toplamından oluşur. Onluk sistemde yazarsak beş çarpı on üssü iki artı dört çarpı on üssü bir artı yedi çarpı on üssü sıfır şeklinde ifade edilir. Onluk sistemde herhangi bir sayıyı şu şekilde ifade ederiz. İlk olarak rakamları ayrıştırırız, ardından en küçük basamaktan başlayarak sıfırdan itibaren sayarız. Hangi sayı sistemini kullanıyorsak onu yazarız. Şu anda onluk sayı sistemi. Bu sayılarda basamakları gösterir. Yani birler, onlar ve yüzler basamağı. Diyelim ki bir sayıyı onluk sistemde incelemek istedik. Baştan sona ne yaparız? Daha önceki örneğimizden devam edelim. İlk olarak basamak indekslerini yazalım. Bunları indeks olarak isimlendirebiliriz. Sonra her bir basamağı tek tek ele alalım. beşi ele alalım. Onluk sistemde olduğumuz için on ile çarptığımızı belirtiriz. Sayımız ikinci indekste yer aldığından dolayı onun üssü olarak iki yazarız. Temel mantık sayı çarpı sistem üssü indeks ya da basamak. Diğer basamakları da aynı şekilde ifade ederiz. Başka bir örnek üzerinden devam edelim. bin yedi yüz kırk altı sayısını inceleyelim. Bu sayı sıfırdan üçe kadar olan basamaklara sahiptir. İlk olarak biri ele alalım. Onluk sistemde olduğumuz için on ile çarparız ve üçüncü indeks olduğu için üssü üçtür. Ardından yediyi ele alalım. Yine on ile çarparız ve üssü bu kez ikidir. Sonrasında dördü ele alalım. Yine on ile çarparız ve üssü birdir. Son olarak altıyı ele alalım ve onun üssü sıfırdır. Bu işlemleri topladığımızda bize bin yedi yüz kırk altı sayısını verir. Bu şekilde sayıyı basamaklarına ayırarak incelemiş oluruz. Peki ya ondalıklı sayılarda ne yaparız? Normalde ne yapıyorduk? Sıfırdan başlayıp sola doğru indeksleri bir arttırıyoruz. Sıfırı başlangıç noktamız kabul edersek terse doğru gidince e haliyle bir azalarak gider. Bir sayının desimal sisteme ait olduğunu sağ alta on yazarak gösteririz.
Aynı şekilde ikilik, sekizlik ve on altılık sistemleri de böyle belirtebiliriz. Desimal buraya kadardı. Şimdi gelelim bilgisayarın temeli, benim de en sevdiğim olan binary sayı sistemine. İkilik yani binary sıfır ve birlerden oluşan en temel sayı sistemidir. Herhangi bir sayı veya karakter binary ile ifade edilebilir. Bu sistemde her bir sıfır veya bir, bir bit olarak adlandırılır. Mesela Q-Tech harflerinin her biri ASCII tablosuna göre binary şekilde gösterilebilir. Sadece sayılar ve harflerle de sınırlı değil. Videolar, görseller ve sesler. Binary işlemcinin ana dilidir. İşlemci herhangi bir video, görsel veya sesi alır ve bunu binary olarak kendi belleğine ya da RAM'e yazar. Tam tersi şekilde biz erişmek istediğimiz zaman bu sıfır ve birleri okuyup bize anlamlı bir şekilde geri döndürür. Eğer sıfır ve birler bir videoyu temsil ediyorsa bize video iletir, görseli temsil ediyorsa bize görsel sunar, ses ifade ediyorsa bize sesi iletir. sıfır ve bir. Peki hiç düşündün mü? Neden sıfır ve bir? Bilgisayarlar elektrikle çalışır. Onlar için elektrik ya vardır ya da yoktur. Yani ya birdir ya da sıfırdır. Bu kadar anlattık. Yok mu bu sayıyı incelememiz? Hadi inceleyelim. dört bitlik bir bir sıfır bir sayısını ele alalım. İşlemler desimal sayı sistemine benzer. İlk olarak indeksleri yazalım ve ardından her bir basamağı sırayla ele alalım. biri alalım. Bu bir ikilik sayı sisteminde ve üçüncü indekste yer alır. Diğer basamağı alalım. Bu bir ikilik sistemde ikinci indekste bulunur. Bir sonraki basamağı alalım. Bu sefer sıfırı alalım. sıfır ikilik sistemde birinci indekste yer alır. Son olarak bu bir ikilik sistemde sıfırıncı indekste bulunur. Bu basamakları topladığımızda on üç sayısını elde ederiz. Yani bir bir sıfır bir ikilik sistemde on üçe eşittir. Tabii ki farklı sayı sistemlerinde bu eşitlik geçerlidir. Binary bir sayıya her bir basamakta sıfır veya bir değeri olması nedeniyle daha fazla veri sığdırabiliriz. Her bir biri sağa kaydırdığımızda değer iki kat artar. Bu, basamaktaki binary sayının hangi desimal değere karşılık geldiğini gösterir. Örneğin bir sıfır bir sıfır sayısına baktığımızda her bir basamak şu değerleri temsil eder. Sadece sekiz ve iki bir olduğu için bu sayıların toplamı olan onu verir. Benzer şekilde dört, iki ve bir olsaydı yediyi temsil ederdi. Binary sayıyı desimal sayıya bu şekilde dönüştürebiliriz. dört bitlik bir sayı her basamakta iki kat artış olduğu için sıfır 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 sıfırdan bir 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 bire kadar iki üssü üçten toplamda on altı farklı sayıyı temsil edebilir. dört bit ile on altı farklı sayı ifade edilir. beş bit ile otuz iki, altı bit ile altmış dört, yedi bit ile yüz yirmi sekiz, sekiz bit ile iki yüz elli altı, dokuz bit ile beş yüz on iki, on bit ile bin yirmi dört farklı sayı tutulabilir. Neden buraya kadar uzattım? Bu da size ek bilgi olsun. bir gigabaytın bin megabayt değil de bin yirmi dört megabayt olması aslında buradan geliyor. Özetle binary sayı sistemi bu kadardı. Şimdi oktal sayı sistemine geçelim. Oktal sayı sistemi sıfır ile yedi arasında sekiz farklı rakam kullanır. Adı Latince'de sekiz anlamına gelen okta kelimesinden gelir. Bu sayıları da oktal sisteme örnek olarak verebiliriz. üç basamaklı yüz yirmi yedi sayısını oktal sisteme göre inceleyelim. İlk olarak indeksleri yazarız ve sonra basamakları tek tek ele alırız. biri alırız ve sekizlik sistem olduğu için sekiz yazıp ikinci indeks olduğu için üssü iki olarak alırız. Diğer basamakları da benzer şekilde işleriz. Uzatmaya lüzum yok. Tüm bu işlemleri topladığımızda yüz yirmi yedi sayısının seksen yediye eşit olduğunu görürüz. Ancak hangi sayı sistemi olduğunu belirtmek karmaşıklığı önlemek için önemlidir. Peki neden? Diğer sayı sistemleri dururken neden sekizlik sayı sistemini kullanırız? Bilgisayarlar birçok işlemin bir araya gelerek uyum içinde çalıştığı bir organizma gibidir adeta. Bu organizma içinde çok önemli bir etken vardır. Bu kadar işlem gücü elbette hız ve performans gerektirir. Bazı durumlarda ikilik sistemden sekizlik sisteme veya tam tersine geçiş daha hızlı olduğu için oktal sayı sistemi kullanılır. Tek kullanım alanı bu da değil. Oktal sayı sistemi özellikle de dijital elektronik sistemlerinin ses ve müzik uygulamalarında yaygın olarak kullanılır. sekiz sembol her bir notaya karşılık gelir. Havacılık alanında da uçaklarda kullanılan transponder yani aktarıcılar dört oktal rakamla ifade edilen bir kodu iletir. Bu kodlar yer radarı tarafından sorgulanır. Oktal sayı sistemi burada sona eriyor. Şimdi bir diğer sayı sistemi olan hexadesimale geçelim. Hexadesimal on altılık sayı sistemi sıfırdan on beşe kadar olan sayıları içerir. Rakamlar sıfır dokuz arasında normal rakamlarla ifade edilirken ondan on beşe kadar olan kısmı ifade etmek için ise mühendisler düşünmüşler, A'dan F'ye kadar harfleri kullanmışlardır. Bu şekilde on altılık sayı sistemini daha kompakt bir şekilde ifade etmek mümkün olmuştur. on altılık sisteme de şu gördüğünüz sayıları örnek olarak verebiliriz.
dört basamaklı altı F E üç sayısını on altılık sisteme göre inceleyelim. Diğer sistemlerde olduğu gibi ilk önce basamakları ayırıp indeksleri yazalım. altıyı alırız ve on altılık sistem olduğu için on altı yazıp üçüncü indeks olduğu için üssü üç olarak alırız. Sonra F'yi alırız. F on beşi temsil ettiği için işlem yaparken on beş olarak kullanılır. on altı yazıp ikinci indeks olduğu için üssü iki olarak alırız. Ardından E'yi alırız. E on dördü temsil ettiği için on dört olarak yazarız. on altı yazıp birinci indeks olduğu için üssü bir olarak alırız. Son olarak üçü alırız ve on altılık sistem olduğu için on altı yazıp sıfırıncı indeks olduğu için üssü sıfır olarak alırız. Tüm bunları toplayınca anlıyoruz ki altı F E üç yirmi sekiz bin altı yüz kırk üç sayısına denk geliyor. Hexadesimal özellikle renkleri ifade etmek için kullanılan bir sayı sistemi olarak karşımıza çıkar. Renkler kırmızı, yeşil ve mavinin tonlarıyla elde edilir. Bu tonlar sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki sayılarla ifade edilir. Bir renk parantez içinde üç sayıyla gösterilebilir. Bu üç sayı renk skalasındaki konumu temsil eder. Desimal sistem yerine renkleri hexadesimal sayılarla ifade edebiliriz. iki yüz elli beş hexadesimal olarak F F'ye dönüşür. Yani bir renk sıfır sıfır ile F F arasında bir hexadesimal sayı ile ifade edilebilir. Bu üç hexadesimal sayıyı yan yana getirip yanına bir hashtag koyarsak bunun bir rengi ifade ettiğini söyleyebiliriz. En büyük iki basamak kırmızıyı, sonraki iki basamak yeşili ve son iki basamak da maviyi kodlar. Ayrıca hexadesimal bilgisayar belleğindeki adresleri ifade etmek için de sıkça kullanılır. Bellek adresleri genellikle hexadesimal sistemde gösterilir. Her bellek hücresi benzersiz bir adresle tanımlanır. Örneğin bir bellek adresi sıfır x sıfır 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 ile sıfır x f f f F arasında olabilir. sıfır x ön eki bir hexadesimal sayının işareti olarak kullanılır ve ardından gelen haneler bellek adresini belirtir. Bu adresler bilgisayarın belleğindeki verilere erişmek için kullanılır ve programların çalışması için temel bir unsur olarak kabul edilir. Mesela C plus plus ile atadığımız bir değişkenin bellek adresini yazdırınca bunu hexadesimal olarak görüyoruz. dört sayı sistemini de gördük. Bir sayıyı dört sistemde de gösterebiliyoruz.
Hepsinde sıfırı sıfırla, biri birle gösteriyoruz. Sonrasında ise sayılar büyüdüğü için değişiklikler oluyor. Şimdi bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Büyük bir sayı hexadesimal sistemde daha kısa, binary sistemde ise daha uzun ifade edildiğini görüyoruz. Yani bir sistemi ifade etmek için kullanılan sayılar ya da ifadeler arttıkça büyük sayılar o kadar az yer kaplar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Öyleyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.